Ve Kabala ilmi de esasen manevi olarak Adem Peygamber'den geliyor. Yani bu dünyada yaşarken kişinin üst bir bilinç edinmesi. O yüzden hiçbir dinle alakası yok. Kabala ilmi insanın realiteyi, yaratılışı anlaması, yaratılışın arkasındaki işleyen o gücü anlaması. Buna Kabala ilminde yaratan diyoruz. O yüzden ilk başta kendimizi bilmek çok önemli Kabala ilminde. Yani ben insan olarak doğam nasıl işliyor? Hangi dürtülerle gidiyorum? Yazılımım ne? Ka- Kabalist demek Yaradan'la bir bağ gelmiş birisi. Dolayısıyla tüm realiteyi e, yavaş yavaş ifşa ediyor ve gelişiminin son safhasında tüm realiteyi ifşa ediyor. Yoksa e, insan olmanın bir alemi yok ki. Tüm realite birbiriyle ilişkili. Tüm insanoğlunu bir vücut gibi düşün. Tamam? E, Ve herkes vücudumun parçası gibi düşün. Gözlerim, elim, ayağım, hücrelerime kadar bütün insanoğlu diyelim ki toplamı ben. E, ve bir tane kanser hücresi olursa hepimiz ölüyoruz.
Herkese selamlar, sevgiler. Mutlu Bey hoş geldiniz. İyi günler dilerim.
Bulduk. İyi günler, size de iyi günler.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler?
Teşekkür ederiz. Sizinle uzun zamandır e, bu otantik ilmin Kabala üzerinde e, bir programlar yapıyoruz.
Hı hı.
Bize çeşitli konularda e, bilgiler veriyorsunuz, aydınlatıyorsunuz. E, çoğu yerden de sorular geliyor. Bu ilim neyin üzerinde e, dönüyor, neyin üzerinde işliyor diye. Tüm bunlara açıklık getirmek adına bu program serimize başlıyoruz. Çok cana sorumuz var. Bu program serimizin birinci bölümü olsun. Ee, öncelikle ana sorularla başlayalım.
Hı hı.
Kabala ilmi hiçbir din, millet, ülke veya farklı bir görüşün tekelinde mi ve özelinde mi bir ilişkisi var mı? Kabala nedir öncelikle?
Evet. Ee, öncelikle Kabala ilmi çok dinlerden çok daha önce gelen bir ilim. Ee, esasen tüm insanoğlunun maneviyatının başlangıcı bildiğimiz gibi Adem Peygamber.
Evet.
Ee, ilk başta manevi, insanoğlunun manevi gelişim noktası Adem Peygamber. Ve Kabala ilmi de esasen manevi olarak Adem Peygamber'den geliyor. Yani bu dünyada yaşarken kişinin üst bir bilinç edinmesi. O yüzden hiçbir dinle alakası yok. Hiçbir ilimin herhangi bir e, milletle, dinle vesaire alakası olmadığı gibi diyemeyiz ki şimdi fizik kanunları mesela şu dine ait ya da şu millete ait diyemeyiz.
Evet.
Herkes çalışabilir, herkes öğrenebilir.
O yüzden e, Kabala ilmi de bütün dinlerden öncedir. E, özellikle onu söyleyeyim, Adem peygamber zamanından gelme bir öğreti. O yüzden hiç kimseye ait değil. Tüm insanoğluna ait.
Boşuna
Adem zaten tüm insanoğlunu temsil eden birisi.
Doğru, doğru. Kökümüz, kaynağımız. Tıpkı Newton fiziğinin İngilizlere mal edilmeyeceği gibi de fizik tüm dünyanındır. Ee,
Tabii yani Newton sonuçta bir fizikçi ama Newton'dan önce fizik yok muydu? Yani Sümerler'de de fizik vardı, ne bileyim e, Bizans'ta da vardı, Roma'da da vardı.
evet.
Bütün herkes de fizik vardı. Herkes fizik kanunlarını kullanarak bir türü ciz- cihazlar icat ediyordu.
Evet.
Mısır'da da vardı. Şimdi diyemeyiz ki yani Newton evet fizikte önemli şeyler buldu diye bu artık onların. Yok öyle bir dünya.
Peki amacı nedir bu Kabala ilminin? Neyin etrafında döner bu ilim?
Hı. Kabala ilmi insanın realiteyi, yaratılışı anlaması, yaratılışın arkasındaki işleyen o gücü anlaması. Buna Kabala ilminde yaratan diyoruz. Dinlerde ne bileyim Elohim, God, Allah diye geçebilir diğer dinlerde ama Kabala ilminde yaratan kelimesi geçer. Yani realitenin, hepimizin, tüm varoluşun arkasındaki yaratan güç. O yüzden yaratan kelimesini kullanıyoruz. Son derece de Türkçe'ye de çok uygun bir kelime.
Kesinlikle.
Ee, ve kişi e, tüm yaratılışın içerisinde hem kendisini hem de yaradanını nasıl bilebilir, nasıl bilmeli, nasıl onunla bir bağa gelmeli ve kendisini bu bağdan bütünlüğe doğru yükseltmeli. Yani insanın yaratılış amacı olan üst bir bilince doğru ilerlemenin metodolojisi, çalışma metodu.
Zaten tüm insan
O yüzden Kabala, Kabala ilmi o yüzden tüm ilimleri de açıklayan bir ilim. Çünkü doğanın kanunlarının hepsini açıklayan bir ilim. İnsanın doğasını tümüyle açıklayan bir ilim. Ve kişinin kendisini daha üst bir seviyeye nasıl çıkartabileceğinin de ilmi.
Harika. Zaten tüm insanlığın ortak sorusu ben kimim, niçin buradayım, hayatın anlamı ne? Hepimiz soruyoruz bütün bunu. İnanan, inanmayan, tüm coğrafya soruyoruz.
Evet, evet.
Herhalde bu soruların cevaplarını da etrafımızda işleyen güçler, doğa yasaları üzerinden tutarak, çünkü biz yaratmadık etrafımızda, o yarattı ve bir şeyler söylüyor bize.
Aynen. Hı hı.
Çok mantıklı ilerliyor aslında.
Aynen, aynen. Tabii tüm realite esasen insanın e, yaratılışı, kendisini ve yaratılışın arkasındaki o güç olan yaradanı e, bilmesi, ya idrak etmesi, anlaması ve kendisini o bilinç seviyesine yükselerek bütünlüğe gelmesi üzerine.
İşte Ari gibi birçok e, büyük kabalist Yahudi olmadığı halde neden bu ilim sanki Yahudilerin tekilindeymiş gibi algılanmıştır? Bu ilme tüm ulusların, tüm insanlığın ortak ilmi diyebilir miyiz?
Hı.
Ama Yahudilere e, atfedilmesinin sebebi Yahudilik dini, bütün dinler maneviyattan ortaya çıkmadır. Hiçbir zaman içselliği dışsallıktan edinemezsin. Dışsallığı içsel gelişiminden anlayabilirsin. O yüzden e, dinler maneviyatta olmayan insanlar için maneviyatı edinmiş insanların oluşturduğu bir hayat çerçevesidir. Ki böylelikle aralarındaki doğru bağ, doğru ilişkiyi, doğru bir çerçeveyi muhafaza edebilsinler diye. Ee, neden Yahudilere atfediliyor? Çünkü ilk çıkan din zaten Yahudilik bildiğin gibi. Ee, akabinde Yahudilikten sonra Hristiyanlık çıkıyor, Hristiyanlıktan sonra İslam çıkıyor vesaire. O yüzden tüm dinlerin hepsine bakarsan hepsi de esasen birçok şeyi Yahudilikten almıştır. Yani orucumuzdan Kurban Bayramı'na kadar her şey esasen Yahudilikten geliyor. Ee, o yüzden tüm prensipler, ana prensipler e, oradan geliyor bütün dinlere. Hristiyanlığa da oradan geçme, e, İslam'a da oradan geçme. Hal böyleyken e, Yahudilik dinini de maneviyata edinmiş o üst bilinçteki insanlar oturttuğu için o şekilde atfediliyor. Ama bu tümüyle yanlış. Çünkü Yahudilik dini aynı zamanda yanlış bir şey daha var insanların e, henüz anlamadığı. Yahudilik dini sanıyorlar ki Musa peygamberden gelme. Bu tümüyle yalan ve tümüyle yanlış. Musa peygamber hiçbir zaman bir din getirmedi. Ee, Yahudilik dini ikinci tapınağın yıkılma zamanında devreye giren bir sistem. Ve tamamlanması da e, orta çağların hatta ortalarında oluyor. Yani tüm o dönemde ikinci tapınağın yıkılmasıyla başlıyorlar oluşturmaya, halk için bir çerçeve oluşturmaya başlıyorlar. E, Ve orta çağların ortasında tümüyle tamamlanıyor. Ve o tüm Yahudilik dinine ait olan insanlar için bir çerçeve olmuş oluyor. O şekilde de e, gelenekleri binlerce yıldır, yani iki bin yıldır diyelim, öyle devam ediyor. E, Musa peygamber o yüzden bir din getirmedi. Hatta Musa peygamberden sonra gelen e, peygamberler de bir din getirmedi. Onların hepsi maneviyatı anlattı. Çünkü insanoğlunun ulaşması gereken yer üst bir bilinç. Ama o üst bilince gelme arzusu yoksa kişinin, öyle bir arzusu yok. Bu hayatı yaşamak istiyor. Nasıl düzgün bir şekilde yaşayabiliriz? O insanlara bir çerçeve oluşturdular. Buna din diyoruz. Aynı şey bugün yasal sistem için bile diyebiliriz. Yasal sistemde bir çerçeve değil mi bizim hayatta nasıl toplumda yaşayacağımıza dair, öyle değil mi? Kanunlar, yasalar toplumda nasıl yaşayacağımızı bize çerçeveliyor. Aynı şekilde diyebiliriz. Benzer bir sistem oluşturdular. Oradan gelme Yahudilik dini.
Kabalistler oluşturduğu için, maneviyatı edinmiş insanlar oluşturduğu için mesela Davut gibi, Süleyman gibi, Akiva gibi. Hatta Davut Yahudi değildi. Yahudi olmak çünkü anneden geçen bir şey. Ama eğer mesela kabilelerden biri değildi onun annesi ya da anneannesi. Akiva aynı zamanda ikinci tapınak yıkılırken tüm kabilelere maneviyatı öğreten kişi Akiva'ydı ve o da Yahudilerden biri değildi. Tümüyle kabilelerden e, kabilelerden değildi, yani dışarıdan birisiydi. O yüzden maneviyatı edinmek herhangi bir e, din ya da bir milletin parçası değil. Kim o edinimdeyse o öğretebilir. O yüzden e, toplumda bunların hepsi yanlış bilgi ve yanlış bilginin çalışılmadan ağızdan ağza giderek kulaktan kulağa e, duyma şeylerle insanoğlunun inandığı şeyler. E, İbrahim Peygamber Yahudi kelimesini kullanan ilk kişi.
Evet.
Ama İbrahim Peygamber <laughs> Yahudilik dinini getirmedi. Yahudi çünkü İbranice'de ihud kelimesinden gelir ya da yahad. Yahad birlikte demek. Yani Yaradan'la birlikte, Yaradan'la bütünlük. İhud bütünlük, birlik ya da. Bu kıvama gelmiş manevi histe olan birisine verilen bir ad. Yani maneviyatta bir tanımdır o. Bir kişinin dinini ima etmez. O kişinin içinde bulunduğu manevi seviyeyi ima eder.
Irk da değildir bunlar o zaman. Genetik bir ırk da değil.
Yok, ne ırkı olacak ki? Ee, İbrahim Peygamber Babil'de e, yaşayan birisiydi. Ve İsrail halkı vesaire kabileler ta İbrahim Peygamber'e dayanıyor. Ve o zaman Babil'de bir sürü farklı insandan İbrahim Peygamber'e katılmış, öğretisini öğrenmek isteyen insanlardan oluşan bir topluluktu. Hepsi karman çorman adamlardı.
Çeşitli milletlerden gelen, bir araya gelen milletler.
Yani tabii ki çeşit, aynen. O zaman tabii daha çok kabileler vardı o dönemde. Farklı kabilelerden onunla birlikte hayatın manasını bilmek isteyen, araştırmak isteyen insanlar bir araya geldi. Zaten e, daha sonra her biri kabilelerini bırakıp onunla birlikte yola devam ettiği için isimleri yoktu. Çünkü herkesin bir adı vardı. Yani biz şuraya aitiz, biz şu aileye aitiz. Çünkü kabilelerin isimleri büyük ailelerden geliyordu o zaman. Hani bizim beylikler gibi. Hani eskiden hatırlarsın.
Evet.
Aynı mantıktı. O yüzden isimleri de yoktu. O yüzden İbrahim'in evi olarak geçer ilk başta. Daha sonra İbrahim ismi İsrail'e çeviriyor. Ya da Yahudilere çeviriyor, İbranilere çeviriyor.
Yaşa.
O üç ismi kullanıyor. İbraniler de İbrani laavor kelimesinden gelir. İvri, karşı tarafa geçmiş demek. Yani realitenin karşı tarafını da algılayan birisine İbrani denir. O yüzden kendilerine verdikleri isim E, maneviyatta edindikleri o koşullara göre isim veriyorlar. O yüzden İsrail adı iki kelimeden ibaret. Biri Yaşar, El. Yaşar direkt demek. İsrail, İsrail, İsra yaşar, yaşar direkt. El, Allah demek. Hatta e, Arapçaya da oradan gelme. Allah, el, ilah şeklinden gelir.
Hı.
E, bilirsin sen benden daha iyi bilirsiniz.
Hı.
Çünkü el kelimesi <laughs> Adem peygamberden geliyor. El güç demek. Yani büyük bir güç, üst bir güç demek. Oradan geliyor. O yüzden e, bunların hepsi manevi tanımlar, terimler. E, oradan geliyor. Ve o zaman İbrahim peygamber din falan getirmedi.
O zaman anladığımız kadarıyla özün özeti şu: İsrail, İbrani, Yahudi sadece maneviyat için tüm topluluklardan bir araya gelmiş aslında bir topluluğu, grubu aslında ima ediyor, işaret ediyor.
Hı hı. Evet, evet. Evet. Ve bunlar da manevi tanımlar. Yani e, kendileri, çünkü adama verdiğin isim mekanına göredir derler. Yani konumuna göre, yerine göre. O yüzden onlar da kendilerine, amaçlarına göre bir ad verdiler. Çünkü hepsi farklı kabilelerden geliyordu. O yüzden ilk başta İbrahim'in evi diye geçer. Sonra İbrahim e, amaca yönelik bir ad veriyor tüm kabilelere. Zaten İsrail ve İsrailoğulları vesaire oradan geliyor hepsi.
Şimdi bu ilmin daha da derinlerine girebilmeleri için çeşitli kaynaklardan size ufak ufak bölümler okuyacağım ve sorularım olacak bunlardan. Öncelikle doğanın kanunlarıyla bütünleşmek sayfa beşten bir alıntı var. Kabala ilmi doğanın tüm seviyelerinin cansız, bitkisel, hayvansal ve insan seviyelerin nasıl etkileşim içinde olduğunu ve bu bütünlüğü kavrayarak nasıl uyum sağlayabileceğimizi açıklar diyor.
Hı hı.
Sorum şu: Kabala doğa ile nasıl ilişkilidir? Evrenin işleyişini nasıl açıklar?
Öncelikle kişinin kendi doğasını anlaması lazım. O yüzden ilk başta kendimizi bilmek çok önemli Kabala ilminde. Yani ben insan olarak doğam nasıl işliyor? Hangi dürtülerle gidiyorum? Yazılımım ne? Bunları bilmesi lazım kişinin. Şimdi bunları bir taraftan öğrenmemiz lazım. Öteki taraftan da yaratılışın kanunları var. Doğanın kanunları dediğimiz. Ve bunlarla insan arasındaki iletişimi öğrenmemiz lazım ki kendimizi bir dengeye getirelim. Çünkü doğa kanunu denge biliyorsun.
Evet.
O yüzden tüm bunları öğrenmenin ilmi metodolojisi. Kişi çalışmada kendisini ve yaratılışı o şekilde yavaş yavaş çalışarak keşfetmek durumunda. Ona göre anlayış sahibi oluyor, izlenim sahibi oluyor vesaire.
Çok ilginç bir bölüm daha var hatta bu kitabın gene sayfa on dokuzunda. Doğanın kanunları insanın ruhsal yapısıyla bağlantılıdır.
Hı hı.
İnsan bu kanunlara uygun hareket etmediğinde doğa dengesini bozar ve krizler ortaya çıkar diyor.
Evet.
Kabala'ya göre insan doğayla uyumu neden önemlidir? Bu krizler nasıl ortaya çıkıyor? Yani doğa krizlerinden bahsediyor, felaketlerinden bahsediyor aynı zamanda.
Hı. Sadece doğal felaketlerden değil, bireysel, ailevi, toplumsal, küresel ve bütün krizlerin sebebi insan doğası ile yaratanın yaratılışta işleyen doğanın kanunlarına tersliğinden kaynaklanıyor. Zıt olduğumuz için sürekli çakışıyoruz. O yüzden hayatımızda da sürekli problemler yaşıyoruz. Kendimizi hiçbir zaman bütünlük içinde hissedemiyoruz. Hep problemden probleme gidiyoruz. İnsanoğlunun en büyük problemi. O yüzden manevi ilim kişinin kendisi, yaratılış ve yaratılışın arkasındaki yaradan dediğimiz o güçle bir bütünlüğe gelmenin nasıl dengeye, nasıl ahenge, nasıl böyle bütünlüğe geleceğimizin ilmi. Bunların hepsini o yüzden açıklayan bir ilim.
Şu anda biz dış...
İnsanoğlu tüm problemlerini açıklayan bir ilim. Hepsini.
Doğru. Biz her ne kadar hissetmesek de doğanın bunu yaptığını herhalde bizi düzeltmeye getiriyor. Hissedebilmek için de herhalde biraz içsel çalışma ve ona biraz da anlamına, derinliğine bakmak lazım geliyor galiba.
Evet, yani çalışmanın içine girmeden olmaz.
Işığın Tadı kitabı e, sayfa kırk dörtte şöyle bir ibare geçiyor. Kabala her şeyin birbiriyle bağlı olduğunu ve tüm varoluşun tek bir sistem içinde hareket ettiğini öğretir.
Hı hı.
Aynı zamanda Kabala'da şeyde kuantum dolanıklıktan da bahsediyor.
Evet,
Her şey birleşik alan teorisinden de sanki bahsediyor tuhaf bir şekilde.
tabii.
Kabala'nın evrensel enerji ve bilinç ile bağlantısı nedir? Tüm bu realitedeki sistemle bağlantısı.
Bize tüm realiteyi anlatırken, açıklarken olayı lafta bırakmak istemiyor Kabala ilmi. Kabala ilmi e, o yüzden kitaptan öğrenilen bir şey değil, kişinin edinmesi gereken bir ilim. Yani yaşayıp realitenin böyle işlediğini net bir şekilde hissetmem ve hissettiğim her şeyi de idrak edecek bir üst akıl edinmem lazım. O yüzden tüm realite bir bütünlük, bir ahenk içinde işliyor insan dışında. İnsan o ahenki ve bütünlüğü kendi oluşturması lazım. Neden? Çünkü bu şekilde Yaradan'ını anlayabilir. Onun böyle onu anlayabilecek bir kıvama gelebilir. Tıpkı çocukların büyüyerek anneye baba olduktan sonra anneye babalarını anladıkları bir kıvama yavaş yavaş geldikleri gibi. O yüzden insanın da hayatta Yaradan'ını bilmesi gerekiyor. Bunu yapabilmesinin tek koşulu içsel bir büyümeden geçmesi, gelişimden geçmesi.
Şimdi e, bu otantik ilmin çok fazla ne diyeyim hikmetlerle, sırlarla dolu kitapları vardır. İçine dalsalar herhalde çıkamazlar ve rehbersiz de e, bir yol gösterici olmadan da o kavramları, o alegorik anlamları açmak neredeyse imkansız gibidir. Yine imkansız.
Neredeyse değil, imkansız.
<laughs> Neredeyse kısmını da artık biraz da belki iç ışıktan da Yaradan'a <laughs> bağlamaya çalıştım sadece.
Mümkün değil. Mümkün değil. Tıpkı bir çocuk burada e, annesi babası olmadan büyüyemeyeceği gibi. Mümkün değil.
Şimdi o kitaplardan bir tanesi de Yaratılış kitabı bölüm birde geçen şu ifadeler. Evren tek bir üst kaynaktan yayılan enerjinin farklı seviyelerde tezahürü olarak ortaya çıkar. Evrenin oluşumu ve yapısı Kabala'ya göre nasıl açıklanır? Buraya kadar da uzanıyor. Şimdi çok ilkel insanların oluşturduğu bir ilim olsaydı zaten bu buraya kadar gitmezdi herhalde bu ipin ucu. Yani çok derin mevzulardan bahsediliyor çünkü şu anda burada.
Tabii. Tabii. E, Ka- Kabalist demek Yaradan'la bir bağ gelmiş birisi. Dolayısıyla tüm realiteyi e, yavaş yavaş ifşa ediyor ve gelişiminin son safhasında tüm realiteyi ifşa ediyor. Yoksa e, insan olmanın bir alemi yok ki. Yani niye yaratılalım o zaman? Bir hayvandan farkımız olmaz. İnsanı ayrıcalıklı kılan şey edinebileceği yücelik.
Peki evrenin oluşumu ve yapısı Kabala'ya göre nasıl açıklanır?
Bu aslında başlı başına yirmi ciltlik bir kitap. O yüzden <laughs> nasıl anlatacağız?
<laughs>
Öncelikle yaratanın yaratılış eylemini anlatmamız lazım. Yaratılışın arkasındaki düşünceyi anlatmamız lazım. Akabinde bu düşünceden nasıl bir varlık ve nasıl bir doğada bir varlığın anlatılığı, oluştuğu anlatılıyor. Akabinde bunun gelişim safhaları anlatılıyor. Daha sonra bu varlığın içinde var olabileceği bir realitenin oluşumundan bahsediliyor. O da anlatılıyor. Ve akabinde ta ki kişi bu realitede tümüyle Yaradan'ı hissetmediği bir realite içerisinde varoluşu ve bu varoluş safhasından nasıl kendisini tekrar yükselteceğini, üst bilinci edineceğine yönelik tüm yönelik tüm yolunu anlatıyor bu ilim. Ama bu dediğim gibi başlı başına depderin bir konu. Ama yaratılışın başından sonuna kadar kişi edinmeli.
Hmm. Ve bunu da çalışmanın içindeyken birebir görecek, müşahede edecek.
Tabii. Tabii yani tatmadığım yemeği nasıl anlatayım sana, öyle değil mi? Diyelim önüme yemek koydular. Daha önce hiç yememişim. Yani neyinden bahsedebilirim ki bu yemeğin? Görünüşün dışında başka hiçbir şeyden bahsedemem ama görünüşüyle bir işimiz yok ki biz çünkü yemek istiyoruz onu. Öyle değil mi?
Doğru.
O yüzden tadı <laughs> önemli bizim için.
Doğru.
O zaman sadece okumak, bu ilmi kitaplardan öğrenmek, tabakların üzerine yemeklerin isimlerini yazmak gibi bir şeydir. Tatmadıktan sonra ismini bilmişim ben o yemeğin neye yarar?
Aynen. Aynen aynen. Tüm bakın tüm felsefeler bile böyle doğdu. E, tüm felsefeler bile, e, çok tanrı sistemleri bile e, bu edinmemiş insanların yorumları üzerine oluyor. E, dikkat edersen Yunanların, Romalıların, tanrıların bile çoğunun çıkış noktası e, daha önce, daha Yahudilik dini çıkmadan bile önce birinci tapınak zamanında e, İsrailoğullarından öğrendikleri bilgeliklerden geliyor. Hepsini Yunanca'ya çevirdiler onlar. Ve daha sonra da edinemedikleri, anlamadıkları şeylerden bir sürü inançlar ortaya çıktı, tanrıları ortaya çıktı. Ve dikkat edersen tanrıları da hep doğanın güçlerine endeksli. İşte gök tanrısı, deniz tanrısı, ne bileyim savaş tanrısı, şu tanrısı. Yani hayatta olan biten olaylardan. Neden bunların hepsi ortaya çıkıyor? Çünkü her şeyi bir bütünlüğe getirecek bir hissiyatta olmayan adamlar kendi kafalarına göre fantazi alemine gidiyorlar. Bugün o yüzden dinlere baktığın zaman da dinlerin hepsi, dinlerin içerisinde hepsinin farklı dalları var bir sürü. Öyle değil mi? Mesela biz, bizim ülkemizde bile e, ne diyor mesela İslam profesörleri var, ilahiyat mezunu profesörler var. Mesela tarikatların söylediği şeylerle hemfikir değiller. Böyle değil diyor. Tarikattaki adamlar diyorsun, yok sizin dediğiniz öyle değil diyorlar. Anlatabildim mi? Yani e, neden? Çünkü bu edinmemişlikten gelen farklılıklar.
Şu sorumuzda o zaman tekrardan devam edelim.
Hı hı.
Gene doğanın kanunlarıyla bütünleşmek kısmında kitabında yetmiş sekizinci sayfasında doğanın işleyişi alma ve verme dengesine dayanır.
Evet,
Bütünlük sistemin her parçasının birbiriyle uyum içinde çalışmasıyla mümkündür.
evet.
Sorum şu, doğanın işleyişindeki temel prensipler Kabala'da nasıl tam tanımlanır? Bu alma verme dengesi neden çok önemlidir?
Çok önemli çünkü yaratılan varlık olan bizlerin doğası almak. O yüzden sürekli bir şeyler almak istiyoruz. Hep arzularımız var. Sürekli tatmin etmek istediğimiz arzularımız var. Yaratanın doğası ise bütünlük olduğu için vermeye kaynaklı. Hep vermeye yönelik çalışıyor. Zaten eksiklik hissetseydi Yaradan için bütün diyemezdik. O yüzden biz hep eksiklik hissettiğimiz için hayatımız hep yarım yamalak. Hep e, bütünlükten uzağız. O yüzden kişinin bütünlüğe gelebilmesi için kendi doğasının işleyişini Yaradan'ın bütünlük doğası olan ihsan etme eylemine böyle adapte etmesi lazım. Yani bizim doğamızı yok etmeyeceğiz, yok edemeyiz. Çünkü Yaradan bizi yarattı, kendi doğamızı nasıl yok edelim?
Kesinlikle. <laughs>
Yaradan'ın yarattığı bir şeyi nasıl yok edebilir insan? Edemez. O yüzden kendimizi Yaradan'a adapte etmemiz lazım. Yani alma arzumuzu ihsan eden bir yapıyla kullanırsak kendimizi ona adapte edebiliriz. Bunu kişinin oturup adam akıllı çalışıp yapması lazım. Kendi fantazisine göre yapmaması lazım. O yüzden bu bir ilim, kendi kafasına göre yaptıkça zaten biraz önce dediğim gibi felsefeler, bir sürü dinler vesaire ortaya çıkıyor.
Çokça bu kaynaklarda bizim doğa ile, birbirimiz ile iletişimimiz ile kopukluğumuzdan da zaten bahsediliyor. Bütün herhalde ana sorun buradan kaynaklanıyor. Birbirimizden uzaklaşıyoruz. Yani birbirimizi sevmeden Yaradan'ı sevdiğimizi iddia ediyoruz aslında.
Hı hı.
Bütün kopukluklar buradan kaynaklanıyor.
Hı hı. Hı hı. Yalan hayatımız o yüzden.
Tekrar, evet. Yani bir, birbirimizi sevmeden, şeytan da, şeytan denilen nitelik de, içsel niteliğimiz de insanı sevmediği için zaten herhalde huzurdan kovulmuştu.
Hı hı.
Gene alegorik olarak.
Evet, evet. Şeytan adamın içinde, şeytan için adamın tek kendisi diyebiliriz.
Tek kendisini sevme arzusu o zaman.
Tabii tabii. İnsana, insan e, bütün şeytanlıkları insan yapıyor. Ama her zaman suçu atacak birisini aradığı için dışarıda şeytan arıyorlar.
Yine e, şu kaynaklarda yüz on dokuzuncu sayfasına, Doğanın Kanunlarıyla Bütünleşme kitabının yüz on dokuzuncu sayfasına, doğanın dengesizliği insanın bencilce hareket etmesiyle ortaya çıkar. Küresel krizlerin kökeni insanın doğaya uygun hareket etmemesidir. Kabala doğanın dengesizliğiyle ilgili hangi öngörülerde bulunur?
Hepsini, hepsini anlatabilir bir kabalist. Yani geçmişteki programlarda da Orta Doğu'daki karma, karman çorman olaylar olmadan önce, Rusya-Ukrayna savaşı olmadan önce, yıllar öncesinden bunlar anlatılan şeylerdi.
E, son sorumla e, pro-, birinci bölümümüze burada noktalandıracağız. E, ve bütün insanlar bilinç düzeyinde birbirine bağlıdır. Biri değiştiğinde tüm sistem bundan etkilenir diyor Dost Sevgisi isimli kitapta. Kabala'ya göre kolektif bilinçin nasıl işliyor bu şekilde? Nasıl birimizin değişimi tüm her şeyi etkiliyor, değişimini de etkiliyor? Böyle bir şey mümkün mü?
Mümkün tabii. E, tüm realite birbiriyle ilişkili. Tüm insanoğlunu bir vücut gibi düşün. Tamam? E, ve herkes vücudumun parçası gibi düşün. Gözlerim, elim, ayağım, hücrelerime kadar bütün insanoğlu diyelim ki toplamı ben. E, ve bir tane kanser hücresi olursa hepimiz ölüyoruz. Çünkü o bir tane herkesi yemeye başlıyor teker teker. Herkes birbirini yedikçe tüm vücut ölüyor. Tamam? O yüzden e, problem, problem. O yüzden bir kişi düzelirse ama tüm sisteme iyi etki yapıyor.
Hmm.
O yüzden düzeldikçe, düzeldikçe, düzeldikçe sistemi yükseltiyoruz. E, bir kişinin hastalıktan iyileşmesi gibi de düşünelim. Diyelim ki Allah korusun vücudunda kanser var ve bir ilaç alıyor. Ama teker teker o kanserli hücreleri o ilaç öldürüyor diyelim ki. Şimdi ne yapıyor? Yavaş yavaş vücut sağlığına geri gelmeye başlıyor. Sistemimizi o şekilde düşünebiliriz. Tümüyle e, hasta bir moddayız. <laughs> İyileşmemiz lazım.
Ama, ama bu çok büyük bir sorumluluk da, içsel çalışmamda çok büyük bir sorumluluk da yüklüyor aynı zamanda beni. Yani sorumlu kılıyor dışarıya, dünyaya karşı o zaman beni de.
Tabii. Evet, evet. Herkes esasen e, Kabala ilminde öyle bir cümle var. E, her birimiz e, e, Şimon Bar Yochai'nin oğlu Elazar söylüyor. Diyor ki bir insan tüm insanlardan sorumlu. Ee, babası Bar Yochai diyor ki e, ben tüm halkımdan sorumluyum. Oğlu da diyor ki, çünkü oğul bir sonraki safa demek maneviyatta. Oğlu da diyor ki yo, ben tüm dünyadan sorumluyum.
Bu büyük bir ruh.
O kesinlikle doğru.
Bu büyük bir ruh aynı zamanda. Büyümektir.
Tabii tabii bunlar gerçekten maneviyatı yüksek derecelerde edinmiş adamlar.
Adam olmak gibi bir şeydir. Mutlu Bey, daha çok sorularım var. Bir sonraki programa saklıyorum.
Hı hı.
Amacını, niyetini, nereye kadar uzandığını daha sizlerle keşfedeceğiz. Kıyılarını keşfedeceğiz. Zaten insanlar keşfettikçe, akıllarındaki sorular dağıldıkça, sisler dağıldıkça, niyeti anladıkça nasıl faydaya da yönelik olduğunu anlayacaklar. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Ee, elbette yani hepimizin öğrenmesi son derece önemli. Hayatımızı öğrenmemiz lazım. Yani neden yaşadığını e, bilmeyen bir insan nasıl var olabilir? Yani mantıklı mı? Hayatımda ne yapmak istediğimi bilmiyorum dediğim zaman depresyona giriyoruz, öyle değil mi?
Doğru.
Çünkü bir yönümüz, yolumuz olmadığını hissediyoruz. Aynı şey niye neden yaşadığımız sorusuyla gündeme gelmiyor? Biz niye yaşıyoruz? Bu önemli bir şey ve işin açıkçası öğrenmediğimiz sürece de problemden probleme gideceğiz.
Sizlerle öğreneceğiz inşallah. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
Görüşmek üzere, iyi günler.